İyi akşamlar. OTKAR günlük grafik sekizinde takip ediyorduk. Şimdi sekiz Mart'ta videosunu yapmışım en son da. Hani oraya bakayım. Ee, üç yüz doksan dokuz nokta dokuz kapanışını yapmış. Biz yukarıda dört yüz otuzdan başlayan bu bir dağınık bir hareket burada. Bant hareketi dört yüz otuz, dört yüz altmış, yani buralar dirençti e, otokarda. Bu dirence gitti. Hatta dört yüz yetmişler de görüldü hani gün içinde ama hani tek bir gün e, görüldü. Pek kapanışlar yoğunlaşamadı yukarı doğru. Oradan bir miktar tabii bu sıkıntılı bir hareket oldu. Yani çok iyi bir hareket olmadı. Kırmızıya doğru bir dönüş oldu. Aslında hani kırmızıya dönüşü kötü değil yani onu da yanlış tabir etmeyeyim. Yani iyi bir hareket olmadı derken ama tabii yani bu trend devam ediyor hala. Onu söyleyeyim önce. E, kırmızının üstünde kaldıkça pozitif. Ben burada yani kendi adıma söylüyorum. Ben burada neyi takip edersin diyor soruyorsanız kırmızıyı takip ederim abi. Şu kırmızının üstü benim için pozitif. Ama yukarıda dirence de bakarım yani bu dört yüz yetmiş beşler dört yüz ya da şöyle söyleyeyim dört yüz otuzdan başlayan o direnç hattının geçilmesi lazım. Otokar'ın yeni tepelere muhtaç. Otokar'ın bu harekette yapamadığı şey o oldu zaten. Yeni bir tepe yapamadı. Piyasa satış ağırlığını koydu bu dört yüz ellilerde, dört yüz altmışlarda e, kararlı bir satıcı vardı. Daha önce de aynı yerde satıcı vardı iki bin yirmi birde. Dolayısıyla aynı yere kerteriz aldı kendine. E, bunu yukarıda takip edeceğiz ilerleyen dönemlerde. Kırmızı üstünde kaldıkça mesela bakın bu kırmızı şey tabi, e, hani kötü senaryo demiyorum ona ama hani kısa vade böyle direnç geçirmesi bekleyen arkadaşlar için işi uzatan bir senaryo kırmızıya değmesi. Yani sallıyorum geldi. E, efendim söyleyeyim şöyle bir hareket yaptı. Kırmızıya değdi. Kırmızının üstünde kalmayı başardı. Ne yapacağız? Yani şu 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 şöyle bir hareket olur mu? Tekrar bu dört yüz elliler dört yüz altmışlar olur mu? Bunlar geçilir mi? İlgilendiğimiz şey bu. Ee, otokarda geçilmedikçe bu daralma, sıkışma devam eder. Teknik olarak tekrar gider dört yüz elliye altmışa vurur. Kırmızının üstüne kalırsa. Oradan tekrar kırmızıya doğru gelebilir. Ee, hareketin devamı da böyle takip edilebilir. Kalk kopuyorsa e, yani hadi biraz avansınız var ama üç yüz seksen diyelim en altta takip ettiniz. Şu anda destek dört yüz, onu söyleyeyim. Kırıldı üç yüz seksen, artık üç yüz seksende kopmaya başlarsa mesela e, o çok hoş bir hareket olmaz. Yani iki yüz ortalama da altında kapanışlar başlar. Orada biraz daha teyakkuza geçebilir piyasa açıkçası. otuz altı R S I. Yani R S I de zaten aynı sıkıntıyı vermiş. Negatif R S I. E, negatifte bir M A C D burada. İşte momentum düşünce böyle oluyor. Bütün göstergeler negatifleşmeye başlıyor. otuz Mart'tan beri de sat vermiş e, OTKAR. O anlamda şeyler iyi değil tabi. E, R S I ve M A C D görünümü iyi değil.
Ama dediğim gibi hani şey anlamında hala trendin üstünde. Yani o anlamda e, bir şeylik de yok. Hani bir bozulma da yok. Haftalık grafiğine baktığınız zaman o da hani burada elli hafta civarlarının bir alım fırsatı ya da elli haftanın biraz altı. E, biraz yani burada neye denk şey geliyor? Hani biraz altında üç yüz kırk civarları belki takip edilebilir. Hani piyasanın haftalık grafiklerinde buralarda e, riski sevenlerin aldığı kısımlar olarak görülüyor. Yani alım fırsatı dersem o biraz yanlış anlaşılır. Öyle bir tabir kullanmak istemiyorum. O yüzden. Yani uzun, orta uzun vadeli için gösteriyorum bunu. O anlamda şey yok. Hani çok sıkıntılı değil. Hala e, şey var, bir şansı var. Yani devam ediyor. Bunların dışında arkadaşlar değinilecek başka bir şey yok. Dolar olarak bakayım ya, bu orada ne alemde onu merak ettim. Yani burada piyasa yirmi beş dolar civarlarına, yirmi beş yirmi altı dolar bandına alıyor gibi bir durum var. Ama hani genel olarak e, yirmi beş mi diyelim buna? Yani bir sarkma var ama burası doların çok volatilitenin yüksek olduğu dönemde olan bir sarkma. <clears throat> Yani yirmi beş olarak dip takip edilebilir dolarda, yirmi beş dolar olarak. Çok keyifli bir grafik değil tabii dolar grafiği. Biraz sıkıntılı bir grafik. En azından e, bir zamandır bir dip yapmış. O dibe tutunuyor. Hani yirmi beş kırılıyorsa mesela dolar bazlı e, biraz daha tehlikeli. Ha, alım şeyi yani benim için mesela en net alım fırsatı, yani bu yüzde yüz böyle olur değil yani. Onu tekrar tekrar söyleyeyim ama hani dolar bazlı grafiklerde dipler yakalandı mı tabii bunlar piyasanın genellikle affetmediği alanlar olur ciddi firmalarda. Yani her firmada değil. Yani kalkıp da buradan şimdi de isim isim söylemiyorum ama hani yüzde seksenin belki yüzde doksanın hisselerini almaya gerek yok bu dediğimin içine, kübenin içine. Ama genel anlamda dolar dipleri e, piyasanın fırsat olarak kolladığı diplerdir. Yani negatif, şunu niye anlatıyorum? Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Yani negatif bir hareket var. Nerede alınır? Yani açın abi, BIST çok basit bir şey söylüyorum. BIST otuzda açın. Dolar bazlı grafikleri inceleyin. BIST otuzda, BIST ellide, e, büyük şirketlerde o grafikler genellikle çalışır. Ya tabii hiçbir şeyin garantisi yok. Onun da garantisi yok. Ya garanti bir yol arıyorsanız garanti şey dediğiniz e, faizdir falan filan yani. Onun dışında garanti bir yol yoktur. Ya Eurobond alırsınız, ya garanti olan Eurobond'tur. Ha bu arada iyi yatırım, onu da söyleyeyim. Yani yüzde sekiz buçuk mu? Türkiye otuz yıllıklar galiba yüzde sekiz yetmiş beş civarlarında mıydı? Öyle bir yerdeydi. Geçen baktım. iki yıllıklar da çok ciddi yerlerde. Herkese iyi akşamlar.